İnsan aklı hudutludur.
Peki bir şey sorayım. Bu isimden niye korkuluyor bu kadar?
Çünkü kötülenmiş, çünkü tarih reddedilecek. Bizi bir adam yarattı. Düşün, dünyaya baksınlar, dünyaya. Bu da bir dindir, Budizm. Ve putçu bir dindir. Uzak şarkta bu dinin mensubu milyonlar adam var. Ben iddia ediyorum ki Buda'nın heykelinden fazla Mustafa Kemal'in heykeli vardır bu ülkede. Bu ne menem şeydir? Başka milletler büyük adam yetiştirmediler mi? Gidin Almanya'ya. <coughs> Gidin Fransa'ya. Maruf ve muteber bir kahramanın bir heykeli olur, bilemedin iki olur, bilemedin üç olur. Bu putçuluk. Ben diyorum ki yükselmede de rekor bizdedir dünya tarihinde. Alçalmada da bizdedir. Bu kadar mübalağa dünyada hiçbir millette yoktur. Hangi kahramanın ölüm gününde bütün bir milleti sokakta durduruyorlar? Bu insan hakkına aykırı değil mi? Ben Mustafa Kemal'i sevmeye mecbur muyum?
Saygıdan
Ona ihtiram etmeye mecbur muyum? Ben adam değil miyim? Farklı düşünemez miyim? Fabrikanın çarkından mı bizi Kemalistler? Fabrika imalatı olan bir madde gibi, tuğla fabrikasından çıkmış tuğla gibi hep eşit olacağız. Halbuki kainatta hiçbir şey birbirine eşit değildir.
Ama duranlar saygısından dolayı duruyor. Hayat duruyor.
Mecburi duruyor, ya durmasın bakayım. Bu fiili bir mecburiyettir. Bu insan hakkına aykırıdır. Aziz Nesin vaktiyle Yeni Baştan diye bir dergi çıkardı benim talebeliğimde. Biz ezanı dinlemeye mecbur muyuz? Devlet bunu sustursun, laikliğe aykırıdır diyordu. Ama aynı Aziz Nesin, sen beni 10 Kasım'da nasıl sokakta durduruyorsun? Araba duruyor, git bakalım nasıl gideceksin? Öndeki araba durmuş, öndeki adam durmuş. Nasıl gideceksin? Bu bir insan hakkına aykırı bir taassubun tezahürüdür. Bunlar artık Türkiye'ye yakışmıyor, terk etmeli. İnsana saygısı olan bir rejim değildir Kemalizm. İnsanı hor gören bir rejimdir. Şapka giyme dediği adam asılır mı yahu? Bu dünyanın neresinde bunu kime anlatırsın? Tarihin hiçbir devrinde böyle şey olmamış. Sen ırkan Kürt olan bir adama zorla nasıl Türksün dettirmeye uğraşıyorsun? Ondan sonra o adam isyan ederse kabahat onun oluyor. Alıyorsun 15 kişilik bir aileyi, 4 kişiyi Edirne'ye, aynı ailenin 5 kişisini Amasya'ya, 3 kişisini Manisa'ya. Ne hakkın var buna ya? Allah yaratmış Kürdü Kürt, Türk'ü Türk. Sen imparatorluk varisisin. Sen ırkçılıkla nasıl bir devlet idame ettirirsin? Aha işte neticesi.
Mimar Sinan'ın mezarını açtılar 30'lu yıllarda, 35'te mi nedir? Kafatasını ölçtüler, bu Türk müdür değil midir diye. 500 sene evvelki adam ya Türk olsa ne olur ırkan, Kürt olsa ne olur, Ermeni olsa ne olur? Adam Müslüman. Bizi birleştiren İslam. Sen onu reddedersen çimentosu olmayan bir karataş duvar gibisin. Yıkılmaya mahkumsun. Senin bu çimentoya ihtiyacın var. Ben diyorum ki Yunan Harbi'nde kitabını da yazdım. Üzerinden 40 seneden fazla geçti. Din sayesinde milleti cepheye sürebildik. Ey dinsizler! Bu ülkenin başına bir bela gelse gene din sayesinde milleti ayaklandırıp da bir iş yapabiliriz. O halde sizin hayatınızın da sigortası bu dindir. Bir asker şehitliğe inanmasa, ahirete inanmasa bunu düşmana nasıl sevk edersin? Ben bunu İrfan Aydınlı'ya söyledim de bizim aramızda bu fark var dedim. Sen bu adam Allah'a, ahirete inanmasa da ben bundan harp ederim. Yok o kadar değil, daha çok fark var dedim. Kabul etti bunu resmen. Bu rejimin sakatlığıdır.
Peki.
Şimdi bu işi bırakalım da
Bayram bahsine geçelim. Şimdi
din bu ülkede tahrip edilmiştir. Bir defa eğitimi yasaklanmış. Bunun hata olduğunu kabul edelim. Bugün
ama neden İmam Hatipler, ilahiyatlar, Kur'an kursu?
demokrasiye geçildikten sonra rica ederim, ben karşında canlı misalim, 4 defa Kur'an hocasını jandarma bastı da bir hatim indiremedim. Benim yaşımda çok insan var bugün işleri bilen, bu bizi seyreden dinleyenler arasında. Belki gençler bilmez. Jandarma mahallede Kur'an öğreten hocayı basıyor. Ben bunu yaşadım hem de 4 defa. Bu bir Rusya'da oldu, bir Türkiye'de oldu. Yahu bu kadar alkışladığınız devir böyle bir devir. Milleti ben yarattım. Benden evvel yoktu bu millet manasınadır bu işler. 19 Mayıs'ta Kemal Paşa Samsun'a çıkmadan evvel Türk millet diye bir şey yoktu herhalde. O demeye geliyor bu. Reddediyor evvelini. Millet tarihi bir devamlılıktır. O tarihi devamlılığa zarar veren her hareket yanlıştır. Milletin geleceğine zarar verir. Hüseyin Nail Kubalı bile diyordu ki bizim okuduğumuz Esas Teşkilat Hukuku kitabında Kemalist inkılapların <coughs> <coughs> Milletimizin tarihi devamlılığına verdiği sarsıntı, zarar, demokrasiye geçilen şu devirde düşünülmeye değer bir husustur. Artık demokrasiye geçtik, buna devam etmeyelim demek istiyor. Ama biz demokrasiye geçtikten 60 sene sonra bile devam etmek isteyenleri görüyoruz. Bu insan tabiatına da aykırıdır, bu cemiyetin gelişmesine de aykırıdır. Bu hayatın dinamizmini inkardan başka bir şey değildir. Binaenaleyh onlar dünyadaki umumi cereyanların sevkiyle ya kafa değiştirecekler ya yok olacaklar. Bu devam edemez.
Peki din eğitimi yoktu.